Herkese merhaba. Dizi TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Burak Özçivit'in çekimlerinden yepyeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. İşte çekimden en güzel, en muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Burak Özçivit bildiğiniz gibi Altın Yıldız markasının reklam yüzü ve artık yıllardan beri reklam yüzü oldu. İşte bu markanın çekimlerinden sizler için güzel bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.